Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Böyle çok anlamlı bir programa Türkiye'den, İstanbul'dan bizleri davet ettikleri için hususiyle Fadiletü Şeyh Medeni Tal ve onun ashabına sonsuz teşekkürlerimizi arz ediyoruz.
Je veux vous remercier pour l'invitation, euh, cette organisation très sacrée pour nous, nous participants de la Turquie.
Sizlere Türkiye'mizden Emirül Müminin muhterem büyüğümüz Alihan Bey abimizin, Kureyşi Bey abimizin de evvela selamlarını arz edip takdim ediyorum.
Nous avons ramené les salutations Emirül Müminin Alihan Kureyşi de İstanbul.
Ve bütün oradaki kardeşlerimizin